Varis hastalığında tedavi varisin tipine göre seçilir. Deri altında olan ana yüzeysel toplar damarda kaçak olan olgularda basit bir cerrahi girişim uygulanır. Uzun yıllar klasik stripping ameliyatı, damar içi lazer ve radyo dalgası gibi farklı tedavi yöntemlerini kullandıktan sonra son yıllarda benim tercih ettiğim teknik ultrason eşliğinde yapılan minimal invazif invajinasyon stripping ameliyatıdır. Ameliyat öncesi ana varis damarı ultrason ile işaretlenir. Basit bir genel anestezi altında klasik cerrahide yapılan büyük kesiler yerine çok ufak kesiler yaparak ve özel bir kateter kullanarak ana varis damarı ve varis yumakları 2 mm'lik kesilerden çıkarılır. Ameliyat süresi kısadır ve dokulara zarar vermeden yapıldığı için ameliyat sonrası dönem çok rahattır. Kozmetik sonuçları çok iyidir ve tekrar ameliyatı gerektirecek nüks oranı yok denecek kadar azdır. Sabah ameliyat olan hasta öğleden sonra taburcu olarak günlük yaşantısına döner. Alınacak bir dikiş yoktur ve varis çorabı sadece 2 hafta kullanılır. Benim binlerce hastadan edindiğim tecrübeye göre erken ve geç sonuçları radyo dalgası ve lazer yöntemine göre daha iyidir. Damar ultrasonunda kan kaçağı olmayan olgularda eğer deri altında görünen varisler kozmetik kaygı yaratıyorsa tedavileri yapılabilir. Görünen varislerin büyüklüğüne göre bir tedavi seçilir. Deri içinde olan kılcal damarların veya deri altında olan çok ufak varislerin tedavisinde skleroterapi kullanılır. Kullanılan ilaç hava ile karıştırılarak köpük haline getirilir ve minik iğnelerle varisler içine enjekte edilir. Bu yeni bir yöntem değildir ve 40 yıldır kullanılmaktadır. Her hastada çok iyi kozmetik sonuç vermeyebilir ve az oranda deride renk değişikliklerine neden olabilir. Genellikle 3-4 hafta aralıklarla birden fazla seans gerekir ve her seans sonrası 2 hafta varis çorabı kullanılması gerekmektedir. %70 hastada tatminkar sonuç vermektedir. Damar ultrasonu normal bulgular gösteren fakat estetik kaygı yaratan büyük varis yumaklarına skleroterapi iyi sonuç vermeyebilir ve deride renk değişikliklerine neden olabilir. Bu durumlarda sedasyon veya lokal anestezi altında minik kesilerle bu varisler çıkarılır ve hasta 2 saat sonra taburcu olur. Bu ameliyata flebektomi denilir ve kozmetik sonuçları çok iyidir.
Özet olarak söylemek gerekirse varis hastalığı genel anlamda ciddi bir hastalık değildir. Bazı varislerin çok uzun yıllar ihmali varis yarasına veya pıhtıya neden olabilir. Farklı varisler vardır ve farklı varislerin tedavileri birbirinden farklıdır. Tedavi seçiminde damar cerrahının tecrübesi ve ultrason bulgularının doğru yorumlanması çok önemlidir. En sık yapılan hata damar ultrasonunun yanlış yorumlanması ve yanlış tedavi seçilmesidir. Diğer bir yanlış ise hastalara gereksiz yere tavsiye edilen kısıtlamalardır. Örneğin devamlı varis çorabı kullanmak, güneş, topuklu ayakkabı ve dar pantolondan kaçınmak gibi. Tedavi planı yapılırken hastanın uzun dönemde aldığı riskler, şikayetlerinin varislere bağlı olup olmadığı ve kozmetik konular ayrı ayrı olarak dürüst bir şekilde hastayla tartışılmalıdır.